Kitap Kurdu ekranlarından herkese tekrar merhaba. John Perkins'in itiraflarında şimdi kritik bir eşiğe geliyoruz. Önceki bölümlerde ekonomik tetikçilerin nasıl çalıştığını, ülkeleri nasıl borçlandırıp bağımlı hale getirdiklerini, kalkınma maskesiyle nasıl yoksulluk ve denetim ürettiklerini gördük. Şimdi ise o sistemin içinde hayır diyenlerin başına ne geldiğini konuşacağız. Çünkü bu sistem yalnızca ikna etmeyi değil, gerektiğinde ortadan kaldırmayı da bilir. John Perkins kitabında bunu açıkça yazar. Eğer ekonomik tetikçi başarılı olamazsa, yani hedef ülkenin lideri teklif edilen borç anlaşmasını ya da kalkınma projesini kabul etmezse, ikinci aşamaya geçilir. Bu aşamanın aktörleri genellikle casuslar, sabotajcılar ya da doğrudan C I A bağlantılı kişiler olur. Ve eğer bu da işe yaramazsa son aşama devreye girer. Askeri müdahale ya da rejim değişikliği. İlk örneklerden biri Panama'dır. Devlet Başkanı Omar Torrijos, Amerika'nın öngördüğü projeleri sorgulayan halkçı, bağımsızlık yanlısı bir liderdi. John Perkins bizzat bu ülkeye gönderilmiş, Torrijos'u ikna etmesi için görevlendirilmişti. Ancak Torrijos, teklif edilen borç anlaşmalarını kabul etmedi. Çünkü bu anlaşmaların yalnızca Amerikan şirketlerini zengin edeceğini, Panama halkına neredeyse hiçbir fayda sağlamayacağını açıkça gördü. Sonuç mu? Bir uçak kazasında hayatını kaybetti. Kaza şüphelerle dolu. Perkins'e göre bu bir tesadüf değil, çünkü bu sistem tesadüfe yer bırakmaz. Benzer bir örnek Ekvador'da yaşandı. Devlet Başkanı Jaime Roldos, ülkesinin petrol kaynaklarını yabancı şirketlere peşkeş çekmeyi reddetti. Onun da sonu aynıydı. bin dokuz yüz seksen bir yılında o da bir uçak kazasında hayatını kaybetti. Ve yine Perkins, bunun arkasında doğrudan ekonomik tetikçilerin başarısız olmasından sonra devreye giren ikinci kademe güçlerin olduğunu belirtir. Bu olaylar yalnızca Latin Amerika ile sınırlı değil. İran'da bin dokuz yüz elli üçte Başbakan Musaddık'ın devrilmesi, Şili'de Allende'nin C I A destekli darbeyle indirilmesi, Irak'ta Saddam Hüseyin'e önce destek verilip sonra yok edilmesi gibi. Bu sistem dünya genelinde işlemiştir. Adı farklıdır, oyuncuları değişir ama kurgu aynıdır. İlk olarak ikna edilir, olmazsa tehdit edilir, yine olmazsa ortadan kaldırılır. Ekonomik tetikçilik yalnızca finansal manipülasyon değil, aynı zamanda rejim mühendisliğidir. Çünkü bir ülkeyi borçla kıstırmak yeterli olmazsa, o ülkenin liderini değiştirmek gerekir. Demokrasi getirme söylemi altında yürütülen bu operasyonlar, aslında piyasa dostu, işbirlikçi hükümetler yaratma operasyonlarıdır. Perkins'in itirafları, yalnızca yapılanları değil, yapılma biçimlerini de açığa çıkarır. Görünmeyen darbeler, görünmez silahlar, diplomatik tehditler, medya kampanyaları, ekonomik ambargolar, hepsi modern çağın silahlarıdır. Ve bunların amacı, hedef ülkenin karar alma mekanizmasını felce uğratmaktır.
Omar Torrijos ve Jaime Roldos'un ortak noktası neydi? Halklarının çıkarlarını gözetmeleri, kendi ekonomilerini dış etkilere karşı korumak istemeleri. Ve bedelini hayatlarıyla ödediler. Onlar ölünce ne oldu? Ülkelerinin kapıları batılı yatırımcılara, danışmanlara, silahlı kuvvetlere sonuna kadar açıldı. Bu bölümde gördük ki, ekonomik tetikçilik bir başarısızlığa uğradığında onun yerini daha karanlık güçler alır. Söz dinlemeyen liderlerin uçakları düşer, darbeler olur, isyanlar kışkırtılır. Kravatla başlayan süreç bazen üniformayla tamamlanır. Bir sonraki bölümde John Perkins'in bu sistemin bir parçası olmaktan nasıl vazgeçtiğini, vicdanı ve gerçeği arasında nasıl bir çatışma yaşadığını, itiraf kararını nasıl verdiğini konuşacağız. Kitaplarla kalın ve unutmayın, her şey usulüne uygun görünebilir. Ama bazı kazalar aslında birer mesajdır.